gönül deryanıza selam olsun sevgili dostlar. Hazır dost demişken, bak dostum, ömrünce nasihatimdir sana. Kulağını aç, dinle beni. Bak dostum, cahil ile dost olma, ilim bilmez, irfan bilmez, söz bilmez, üzülürsün. Bak dostum, saygısızla dost olma, usul bilmez, adap bilmez, sınır bilmez, üzülürsün. Bak dostum, aç gözlü ile dost olma, ikram bilmez, kaide bilmez, duyum, doymak bilmez, üzülürsün. Bak dostum, görgüsüzle dost olma, yol bilmez, yordam bilmez, kaide bilmez, üzülürsün. Bak dostum, kibirliyle dost olma, hal bilmez, ahval bilmez, gönül bilmez, üzülürsün. Bak dostum, ukalayla dost olma, çok konuşur, boş konuşur, kem konuşur, üzülürsün. Bak dostum, namertle dost olma, mertlik bilmez, yürek bilmez, dost bilmez, üzülürsün. Bak dostum, sen seni bil yeter sana. İlim bil, irfan bil, söz bil, ikram bil, kaide bil, doyum bil, usul bil, adap bil, sınır bil, yol bil, yordam bil, kaide bil, hal bil, ahval bil, gönül bil. Çok konuşma, boş konuşma, hem konuşma, kem konuşma. Mert ol, yürekli ol, dol, ömrünce yeter sana. Asla birilerinin umudunu kırma. Belki de sahip olduğu tek şey odur. Dostça kalın.